1. Yardım Allah rızası için yapılır. Arap Allah rızası gözetilmeden yapılan iyilikte riya ve gösteriş ya da çıkar düşüncesi vardır.
Yardım yapılacağı sırada gerçekten yoksul olan kişiler aranmalıdır. Ancak para sahibi yoksulluklarını belli etmez. Yardım yapacakların bunlar gibilerini bulup hayretlerini bozmadan yardım etmelidirler.
Kötü işe yaramaz mallar yardım olarak başkalarına verilmez.
Yapılan yardım hiçbir zaman boşa kalmamalıdır. Aksi takdirde yapılan yardımın sevabı olmaz.
Yoksulun halinden anlamalı ve ona iyi davranmalıdır.
Hiçbir yardım küçük görünmemelidir.
İyilik ve yardımda bulunacak kişi bunu zamanında yapılmayan yardım ihtiyacı karşılamaktan uzaklaşır.
Yardım yapılırken gizliliğe önem verilmelidir. Ancak zekat gibi farz olan ibadetlerde açıklılık esastır.
Yardımlaşma, iş el birliği bitirir, birliği doğuran kuvvettir. Yalnız kişi güçsüz olur, hepimiz olursak kuvvet olur. Bir iplik, bir kumaş, bir ağaç orman olmaz. El ele vermeyince taş yerinden kalkmaz. Birlikten kuvvet doğar, her insan hür yaşar. İnsanların kalbinde yardımlaşma taht kurar.
Yardımlaşma ile ilgili atasözleri. Kel keseden yardım gelmez, komşu komşunun külüne muhtaçtır, veren eli herkes öper, az veren candan, çok veren maldan.